Ses deneme açabilir miyiz biraz? Ses deneme 1 2 3 cihaz kontrol. Ses deneme 1 2 3 cihaz kontrol. Son prova.
30 Ekim'de yaşamış olduğumuz depremden bu yana 21 gün geçti ve 21 gün içerisinde hep birlikte tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya birliğin, kardeşliğin, zor günlerde nasıl bir beraber olmanın şehrimize, ülkemize çok önemli katkılar sağladığını, burada birlik ve beraberlik içerisinde deprem sürecini en iyi şekilde, en iyi şartlarda, en hızlı şekilde depremzede vatandaşlarımıza yardımları tüm Türkiye'den gelen 83 milyonluk o büyük ailemizin her bir ferdinin İzmir'le kalbinin, gönlünün attığı bir süreçte yönetmeye gayret gösterdik. 116 vatandaşımızı kaybettik. Allah'tan rahmet diliyorum, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. 107 vatandaşımızı enkaz altından hızlı bir şekilde kurtardık ve bir taraftan enkaz kaldırma çalışmalarını hep birlikte yürüttük. Hasarlı evlerimizdeki taşınma sürecini yine sizlerle birlikte yürüttük ve bugün artık yeni sağlam konutlarımızı sizlere bir yıl içerisinde yapacağımız ve içinde hakikaten sosyal donatılarıyla yöresel mimariye uygun bir şekilde yapacağımız konutları istişare etmek için bir araya geldik. Tabii bu süreçte arama kurtarma ekiplerimiz hakikaten canlarını dahi tehlikeye atarak sürece çok önemli katkı sağladılar. Başta AFAD'ımız, Kızılay'ımız, UMKE'miz, sivil toplum kuruluşlarımız, arama kurtarma görevi faaliyeti yapan tüm ekiplerimiz, yine İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız, başkanlığımız, belediye ekiplerimiz, tüm Türkiye'den gelen belediyelerimiz burada 15 günlük, 20 günlük o süreç içerisinde gece gündüz sizlerle beraber olmaya gayret gösterdik.
Tabii burada sizlerin sıcaklığını, dostluğunu her zaman yanımızda gördük. Ben sizlere de çok teşekkür ediyorum bu sürece vermiş olduğunuz desteklerden ötürü. Evet, biz görevimizi yaptık. Devlet olarak yapılması gereken vazifeyi yerine getirdik. Sizlerle birlikte sizlerin acılarınıza ortak olmak suretiyle o yaralarımızı sarmak için de hep birlikte hareket ettik. Ben sizlere de her birinize bu manada çok teşekkür ediyorum. İnşallah biz daha önce yaşamış olduğumuz Elazığ, Malatya, Bingöl, Van depremlerinde olduğu gibi İzmir'imizde de İzmirli kardeşlerimizin yarasını sarmak için hep birlikte hareket edeceğiz. Ve size söz verdiğimiz gibi inşallah Kasım ayı içerisinde Toplu Konut Dairesi Başkanlığımız inşaatları yerinde ve rezerv alanda olmak üzere başlatmış olacak ve bir yıl içerisinde de inşaatları tamamlayıp sizlere teslim etmeyi öngörüyoruz. Bu çerçevede çalışmalarımızı başlattık. Tabii şu an sizlere taşınma yardımı, kira yardımı süreçlerini de hızlı bir şekilde yönetmeye gayret gösteriyoruz. İkinci günden itibaren bu ödemeleri yapmaya başladık. Hem valiliğimiz hem AFAD'ımız bu noktadaki ödemeleri takip ediyorlar. Koordinasyon merkezlerinde sizden gelen başvurular çerçevesinde yapılacak tüm yardımları yönetmeye gayret gösteriyoruz. Yine muhtarlarımızla özellikle Bayraklı'da 28 mahallede koordinasyon merkezleri kurduk ve her mahallede, her muhtarlığımızın yanında sizlerin ihtiyaçlarınızı giderecek ve taleplerinizi alacak bir koordinasyon ofisimiz mevcut. Yine vali yardımcılarımız, kaymakamlarımızla birlikte bu koordinasyonu düzenli bir şekilde sağlayıp sizlere ihtiyaçlarınızı giderecek çalışmayı hep birlikte yönetmeye gayret gösteriyoruz. 1000 konteyner kent kurulumu için çalışmalarımızı başlattık. Konteynerlarımızı Cuma günü itibariyle koymaya başladık. İnşallah bu hafta teslim ediyor muyuz? Pazartesi günü konteyner kentimiz hazır. Söz verdiğimiz gibi 20 gün içerisinde tamamlayıp teslim edeceğimizi söylemiştik ve gelen talepleri, geçici barınma ihtiyaçlarını karşılamak isteyen vatandaşlarımıza konteyner kentte de onları misafir edebileceğimizi söylemiştik. Burada bir kez daha söylemek isterim. Bunun dışında yurtlarımız, misafirhanelerimiz Bu noktada müsait. Hiçbir vatandaşımızın zorluk çekmeden biz misafirhanelerimizde, yurtlarımızda onları misafir edebiliriz. Buna ilişkin de başvurularımız, ihtiyaçlarımız varsa yine valilik kanalıyla, kaymakamlarımız kanalıyla bizlere ulaştırabilirsiniz. Tabii bu süreçte çadır kentlerimiz kurulmuştu. Artık onların havalarında soğumasıyla birlikte ihtiyaç kalmadığını görüyoruz. İnşallah onlar da konteyner kent pazartesi kurulmuş olduğunda çadır kentlerimizin de tamamını bölgede kaldıracak çalışmaları yine valiliğimiz AFAD'ımızla birlikte yürütüyor. Ağır hasarlı binalar için yerinde 7 bölgede, 7 proje bölgesinde çalışmalarımızı yapıyoruz. Bunları sizlerle paylaşacağız. Şimdi bu bölgelerde yapacağımız konutları aynı zamanda rezerv alanda yapacağımız ki rezerv alanda İzmir Şehir Hastanemizin hemen yanında yer alan bir alan. Yaklaşık burada 1.380.000 metrekarelik ilk etapta projeleri geliştireceğiz.